Mehmetcan sol tarafa doğru. Arkada kontrol Mehmetcan, kaleci başarılı. Ergün gole geçit vermedi müsait pozisyonda. <clears throat> Oğuzhan atak tazelemek istiyor Mapfre. Doğukan Köse. Arka tarafa doğru Mehmetcan sert şut. Kaleci Temelcan'dan sıyrılamadı. Mehmetcan'da kaldı bu top. Mehmetcan kendisi gidiyor. Mehmetcan merkezden şimdi verdi sağ tarafa Oğuzhan'a. Oğuzhan out'a gönderiyor. Enis sol tarafa Mehmetcan. Bak. Mehmetcan'dan önce Volkan'ın müdahalesi vardı. Bir türlü uzaklaştıramadı top ardından. Mapfre'de kaldı orta alanda. Bakıyorum kıran kırana mücadele. Eyüp yerdeyken de pasını aktardı Emirhan'a. Emirhan sert şut doğrudan out'a gidiyor. Orada bir hata geldi Erbil. Bir aşırtma vuruş, Erbil direğe takıldı. Oğuzhan çizgi üzerinde pas. Erbil dışarı çıkarttı. Sercan, Sercan'ın şutu top ağlarda. Farkı ikiye çıkartıyor Mapfre Sigorta. Dışarıya doğru Kahraman, top ağlarda. Bir gol daha geldi Mapfre Sigorta'dan. Güzel vurdu ama golü bulamadı. Bir kafa vuruşu topu ağlarda. Sercan Türksoy çevirdi ortaya Kahraman. Kahraman sert şut. Çok. Mehmetcan. Yerden pası Hamza. Hamza. Hamza! Topu ağlar. Oyun alanında tuttu. Şık çalım Mehmetcan'dan. Top hala kendisinde, Sercan müsait pozisyonda. Şimdi Sercan arka tarafı düşündü, geçmedi. Mehmetcan şimdi Kahraman'a, Kahraman'dan bir gol daha geliyor. Sağ tarafa. Bir kez daha orta alanda Sercan Türksoy. Sercan bir plase yine direk. Sercan direkleri dövdü adeta, bu maç ters bir vuruş topu.